Merhaba arkadaşlar. Dek Koleji Uzaktan Eğitim Platformu'na hepiniz hoş geldiniz. Ben İngilizce öğretmeni Ayşe Hoca. Bu videoda sizinle 7. sınıf konusu olan Public Buildings ünitesi ile ilgili çoktan seçmeli sorular çözmek istiyorum. Hemen birinci soruyla başlayalım. Ama sizden şunu istiyorum. Videoyu lütfen durdurun, soruları çözün. Daha sonrasında da cevaplarınız doğru mu diye kontrol edin. Evet, birinci soruya bakalım. You can see animals at the nokta nokta. Yani animals ne demekti? Önce benim bu kelimenin anlamını bilmem gerekiyor. Hayvanlar demekti. You can see dediği neydi arkadaşlar? Daha önceki dersimizde anlatmıştım ben bunu. Görebilirsin demekti. Şimdi de bana nerede? Yani yerini soruyor. Şimdi hayvanları görebilirsin. Nerede? Yani hayvanat bahçesi kelimesini aramam gerekiyor. Hemen kelimelere bakıyorum. Library, kütüphane demekti. Hospital, hastane demekti. Zoo, hayvanat bahçesiydi. Aradığım kelime de bu olsa gerek. Bakery, fırın. Evet, cevabımız C şıkkı. İkinci soruya bakalım. Evet, bir diyalog olduğunu görüyoruz. A ve B kişisi konuşuyor. B kişisi I was at cinema demiş. Yani sinemadaydım demiş ve geçmiş zaman olduğunu anladım. Ve yerini söylediğine göre benim soruda where kelimesi aramam gerekiyor. Hemen where olmayanları eliyorum. Evet, elediğim şıkların da Türkçesini yazmak istiyorum öncelikle. What time is it? Saat kaç demekti. Zaten bu sorunun cevabı sinemadaydım olmaz. Tekrar ikinci elediğim şıkka geliyorum. Why did you come? Neden geldin? Neden geldin? Sinemadaydım. Yine diyemem. İki tane şimdi where aramam gerekiyordu. İki tane şıkkımda da where var. Ne yapacağım? Okuyacağım. Where are you from? Ne demekti arkadaşlar? Nerelisin? Peki verdiğim cevaba uygun bir soru mu bu? Hayır. Nerelisin? Sinemadaydım diyemem. Ama son şıkkıma bakıyorum. Where, neredeydin? Were you last night? Geçen gece neredeydin? Sinemadaydım. Bunu da yazalım. Geçen gece neredeydin? Buradan da anlaşıldığı üzere cevabımız D şıkkı.
Üçüncü soruya bakıyoruz. I can buy clothes in a. Clothes neydi arkadaşlar? Bana anahtar kelimeler, lazım olacak kelimeler. Öncelikle birincisi bu, ikincisi bu. Clothes kıyafet demekti. Kıyafetler demekti. S'ten dolayı. Buy ne demekti? Satın almak. Ben nereden kıyafetler satın alabilirim? Tabii ki clothes shop'tan. A şıkkındaki kelimeme bakıyorum. Müze. C şıkkındaki eczane. D şıkkında fire station'da itfaiye idi. Cevabımız tabii ki B şıkkı. Dördüncü soruya geliyoruz. Yine iki kişinin bir konuşması var. I need a quiet place to study lesson. Evet, şimdi bilmediğimiz kelime var mı diye bakıyoruz. Need, ihtiyacı olmak. Quiet, sessiz. Place, yer. Study, çalışmak. Lesson da dersti zaten. Şimdi cümlemizi toparlayalım. Ders çalışmak için sessiz bir yere ihtiyacım var demiş A kişisi. B kişisi buna ne diyebilir? You can go to the sinemaya git der mi arkadaşlar? Demez. Sinema. Müze, museum müzeydi zaten. Müzeye de gidilmez. Greengrocer manavdı. Manava da gidilmez. Library'e gidilebilir mi? Gidilebilir. Çünkü library'nin anlamı kütüphane idi. Cevabımız D. Beşinci soruya bakalım birlikte. Yine bir cümle ve boşluk verilmiş. I love what? Bir şeyi severim. İkinci cümlesinden tabii ki anlayacağım. I can have fun der. Orada eğlenebilirim demiş. Burada bana neresini söylemiş olabilir? Yani ben nereyi seviyorum demiş olabilir. Tahmin edelim birlikte. Hayvanat bahçesi der mi? Orada eğleniyor muyuz biz? Eğlenmiyoruz. Hayvanat bahçesi. Amusement park neydi? Eğlence parkıydı. Olabilir mi? Olabilir. Bakery fırındı. Hospital hastaneydi.
Benim I can have fun there dediğim yer tabii ki amusement park. Altıncı soruya bakalım. You can meet your friends there. Orada arkadaşlarınla buluşabilirsin. You can drink a cup of tea or coffee. Bir fincan çay ya da kahve içebilirsin. And ve eat cake. Pasta, cake yiyebilirsin. What is the name of this place? Bu yerin adını soruyor arkadaşlar. Okul olabilir mi? Olamaz. Post office neydi? Postane. Olamaz. Art gallery neydi? Sanat galerisi. Olamaz. Kafe neydi arkadaşlar? Kafe. Evet, uygun cevabımız D şıkkı. Yedinci soruya bakalım. Mary ve Sally konuşuyorlar. Where do you usually go to the see historic items? Historic ne demekti? Tarihi. Nesne, items da şey demektir. Tarihi şeyler, nesneler görebilmek için genellikle nereye gidersin diye bir soru sorulmuş. Sally de I generally, genellikle go to the dedikten sonra bana burada gittiği yeri söylemesi lazım. Tarihi yer dedi. Şimdi sanat galerisi olur mu arkadaşlar? Art galeri olmaz. Museum olabilir mi? Olabilir. Çünkü burada ne görüyorduk biz? Paintings görüyorduk. City Hall neydi arkadaşlar? Belediye binası. Amusement Park, eğlence parkı. Gördüğünüz üzere en uygun şık B şıkkı, müze. 8. sorumuza bakalım. Yine Ali ve Ahmet karşılıklı konuşmuşlar. Ali, I am ill, hastayım demiş. What nokta nokta I do dedikten sonra Ahmet de ona bir sanırım tavsiyede bulunmuş. Ne yapmalısın? Doktora, hastaneye gitmelisin diyecek. Şimdi ne yapabilirim? Ya da şuradan elemeye çalışalım. Tavsiyede bulunacağını anladık. You shouldn't go to the hospital der miyiz? Eğer hastaysa gitmemelisin, olmaz. Gitmeyebilirsin, olmaz. Should olabilir mi? Olabilir. İkinci tarafı buldum. Buraya should gelecek. Peki soruya o zaman ne gelecek? Ben hastayım. Ne yapmamalıyım? Hastaneye gitmelisin. Demek ki burası da olumsuz olmayacak. Buraya da should gelecek. Ne yapmalıyım? Hastaneye gitmelisin. Doğru cevabımız D şıkkı. Dokuzuncu soruya bakalım. You demiş, boşluk bırakmış. Go to the police station. Polis merkezine git demiş. Ne için? To report the burglary. Burglary hırsızlık demekti.
Hırsızlığı bildirmek için polis merkezine gitmelisin. Sanki tavsiyede bulunacağız buraya. O yüzden aklıma direkt should geliyor. Şıklarda da bakıyorum. Did neydi arkadaşlar? Past tense'ti. Past tense'in yardımcı fiiliydi. Do neydi? Present tense'in yardımcı fiiliydi. Should meli, malıydı. Shouldn't da tam tersi, yapmamalı. Yapmamalı diye tavsiyede bulunuyorduk. Şu şekilde. Devam ediyorum. Şimdi bir tane parçamız var. Bunda da 10, 11 ve 12. soruyu bu parçaya göre yapacağız. Hemen okuyalım. My name is Ali. Adım Ali. I usually get up early. Genelde erken kalkarım. And some exercises. Egzersiz yaparım. I have breakfast. Kahvaltı yaparım. But I don't have it on Tuesday and Friday. Ama salı günü ve cuma günü kahvaltı yapmıyorum. Because, çünkü, I don't have time. Çünkü vaktim yok. Every weekend, her hafta sonu, I go swimming, yüzmeye giderim. I sometimes visit library to borrow some books. Bazen de kütüphaneyi ziyaret ederim. Ne için arkadaşlar? To borrow some books. Birkaç tane kitap ödünç almak için. Şimdi sorulara bakalım. How often does he get up early? Şimdi how often yapımız neydi? Ne sıklıklaydı? He'den bahsediyoruz zaten. Ali. Get up early. Ne sıklıkla Ali erken kalkıyor? Şimdi hemen cümlemi burada bulmam gerekiyor. I usually get up early dediğine göre usually genellikle, şıklara bakıyorum hemen. C şıkkını buluyorum. How often'ın anlamında yazalım. Ne sıklıkla. Geldim 11. soruya. How many? Bu sefer de how often değil, how many. Yani kaç tane? Şimdi bakıyorum hemen. How many days? Kaç gün, değil mi? Days gün demekti. Kaç gün does he have breakfast? Kaç gün kahvaltı yapıyor? Şimdi geliyorum hemen tekrar. Bu 10. sorumun cevabıydı. 11'e bakıyorum. I have breakfast. Kahvaltı yaparım. But I don't have it on Tuesday. Salı günü ve Cuma günü kahvaltı yapmam demişti. Yani haftada 7 gün olduğuna göre 2 günü arkadaşımız Ali kahvaltı etmediğine göre cevabımız tabii ki 5.
12 ve son sorumuza geldik arkadaşlar. Why does he visit the library? Şimdi why ne demekti? Neden? Neden Ali visit neydi? Ziyaret etmek. Ali neden kütüphaneyi ziyaret eder? Hemen geliyorum son cümleme. I sometimes visit library to borrow some books dedik. Mektup göndermek demiş, elendi. Doktora gözükmek için demiş, elendi. To buy vegetable, sebze almak için demiş, elendi. Doğru cevabımız to borrow books. Bu tarz paragraf sorularında size şunu tavsiye etmek istiyorum. Burada verdiğiniz her cevabı verilen paragrafta bulmanız gerekiyor ve kanıtlamanız gerekiyor. Onun dışında cevabınızın yanlış çıkma olasılığı daha yüksek olacaktır çünkü. Burada vermediği hiçbir bilgiyi aşağıda da soru olarak soramaz. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.